Arkadaşlar merhaba, ben Barış Kaya. Ee, bu video bu kanalın ilk videosu olacak. Ee, aslında giriş videosunu e, havalimanında çekecektim. Fakat havalimanında evraklarla uğraştığım için bir türlü çekmeye fırsat bulamadım. Şu an e, Fransa aktarmalı Amerika uçağındayım. Oradan çekiyorum. Bir altı saat sonra Amerika'da olacağım. Orada videoları çekmeye devam edeceğim. Tabii bundan öncesinde de videolar çektim. Havalimanındayken e, birçok kişiyle tanıştım. Onları da videoya ekledim. E, Fransa'ya kadar eğlenceli anlar geçirdik. Bundan sonra da yine aynı şekilde devam edeceğim. E, Amerika'daki yaşamı elimden geldiğince çekip bu kanala yüklemeyi planlıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar biraz önce check-in yaptım. E, check-in yaparken de benimle aynı bölgeye, aynı eyalete gidecek bir arkadaşla tanıştım. O da şu an benim yanımda.
Merhaba.
Şu an e, yan yana aldık koltukları. E, buradan Amerika'ya kadar beraber gideceğiz. Heyecanlı mısın diye sorarsanız evet heyecanlıyım ama içimde biraz da burukluk var. Çünkü e, tüm arkadaşlıkları, aileyi, yaşanmış her şeyi geride bırakıp gidiyoruz. E, bu biraz insanı üzüyor ama bunlar birbirini dengeliyor heyecanla beraber. Enes sen neler hissediyorsun?
Kanka aileyi bırakıp gitmek bence bilmiyorum. Biraz içimde biraz burukluk var.
Olsun ama geri döneceğiz tabii. <laughs> Kalıcı gitmiyoruz.
<laughs> Aynen.
Şimdi biz acıktık. E, check-in için bayağı bekledik. Uçuşumuz da bir üç saat sonra. E, yukarıda McDonald's var, fast food'lar var. Bir oraya çıkıp yemeklere bakacağız.
Fiyatları da gösterebiliriz.
Aynen fiyatları da size gösteririz.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi Burger'a geldik. Fiyatlar ciddi anlamda çok uygunmuş. Hani öyle söylendiği gibi pahalı falan değilmiş. Doğru mu Enes?
Aynen bence de öyle.
Yani şimdi ben fiyatları da size göstereceğim.
Mükemmel.
O kadar uygun ki hani biz bir şey yiyelim bari. Çok uygun fiyatlar. <laughs>
<laughs> Göstersen kanka. Bunlar var iki yüz yirmi var. Hepsi
Arkadaşlar şimdi kapının açılmasını bekliyoruz. Uçağa doğru geçeceğiz. Ama bundan önce iki kişiyle tanıştım. Birisi
Hi, this is Huma.
Homa, birisi Ayşeli.
Hi, I'm Ashley.
<laughs> E, bayağıdır bir gülüyoruz burada, şakalar, espriler yapıyoruz hep beraber. E, zaman çok çabuk geçti. Şimdi, who are you Ashley? <laughs>
Oh, I'm Ashley from Minnesota, Minneapolis, and I just met Ernest and you. <laughs>
Homa, who are you?
Yeah, and uh, I'm from New York or Connecticut area, and we also just all met at once, and now we're just gonna sit on the plane.
Ya burada bayağı eğlendik. Zaman onlarla çok iyi geçiyor. E, aynı uçakta uçacağız. Burada tanıştık. Şimdi yanımda Enes de var. Yani bir yandan İngilizcemizi geliştiriyoruz iyice. Bir yandan eğleniyoruz. <laughs> Öğrenirken eğleniyoruz. Yok, eğlenirken öğreniyoruz. <laughs> Saat iki elli geçiyor.
iki elli geçiyor. Aynen.
Kapı
dört onda açacak.
dört onda açılacak.
Daha neredeyse bir saatimiz var.
Bir saatimiz var. Biz e, akşam altıdan beri buradayız.
Evet.
Kaç saat oldu? altı. sekiz saattir bekliyoruz. Bir iki saat sonra kapı açılacak. Ondan bir saat sonra da bizim uçuşumuz başlayacak. Buradan Fransa'ya. E, orada ben dört saat bekleyeceğim. Enes de benden bir sekiz saat sonra <laughs> uçağına binecek.
sekiz saat. <laughs> Evet.
Biz burada check-in yaparken tanıştık. Şansa kafa doyuyor. <laughs> Diğer iki arkadaşla da aynı şekilde tanıştık. Bakalım yine devam edeceğiz. Şimdi buna bakalım. Nakit. Nakit işlemi kapatılmıştır diyor. Şimdi ben nasıl yurt dışı çıkış pulumu alacağım? Ee, cüzdanım nerede? Çantamda. Sana bir şey diyeyim mi? İyi ki kredi kartı, banka kartını getirdim. De. Nasıl olacak? E ben bu parayı ne yapacağım abi? <laughs> Ben parayı ne yapacağım?
Ben bana da öyle oldu.
Bizim neyse şunu havalimanında yeriz olmadı çünkü şu an bize dolar lazım.
<laughs>
Olmadı change yaparız. Dolar alırız. Şimdi arkadaşlar ee, <laughs> ee, hangi sürüyor ya? Banka kartımızı çıkarıyoruz. Kartı bulmaya çalışıyoruz. Evet. Şimdi yurt dışı çıkış harcımızı pardon. Yurt dışı çıkış harcımızı yatırıp pulumuzu alacağız. Kredi kartı bir adet. Evet, şu an harç pulumuz çıktı.
Göster kendini.
Evet. Tamam. Arkadaşlar uçağın uçağın daha kalkmasına bir dört saat var.
Ben şunları
Çok uykumuz geldi. Ee, burada uyumak istemiyoruz. Kahvemizi aldık. Aynı şekilde şimdi kahvemizi içeceğiz. Enes de burada göstereyim. Evet. <laughs>
Teşekkürler.
Teş
Can you say, can you pronounce this R R?
R R
I have nephew, you know, nephew, niece.
Te
Uh-huh.
Okay, yeah.
Ah, he can't pronounce the R. He say U U. He can't say R. <laughs>
R is usually the very difficult letter to pronounce.
Teşekkürler.
No, okay. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ederim.
Yes, easy.
Teşekkür
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
teşekkür kuru kuru ederim.
No kuru. <laughs> What is the kuru? <laughs>
No.
Kuro.
Teşekkür ederim.
My
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Teşekkür.
Kuro is like a, a word in Kurdish. I know Kurdish too.
Oh, what does it mean?
Yeah.
Am I saying it wrong?
<laughs> Kuro is is about hey boy, what are you doing?
Boys.
Kuro, what are you doing?
Oh, okay.
It's Kuro. But
Uh,
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yes, that's right.
Teşekkür.
and this means
Thank you.
thank you.
okay.
It's so long for thank you.
Yeah.
Simply thank you.
For Arabic it's just shukran.
Shukran.
And then for Urdu it's shukriya.
Şükran, yeah.
Shukriya. Uh, it's a name in Turkey.
Oh, shukriya?
For girl, for women.
Şükran
Shukriya.
in the name Turkey.
Yeah.
Oh, okay.
<laughs>
Nice.
Lan merak etme. Seni de alıyorum.
Tamam beni bana
El salla. Tamam.
ben senden onu
Ne? Şu an meşhur. <laughs> Gel gel. Ver birini bana, ben tutayım. Şu an uçağa doğru yürüyoruz. Neredesin Enes? Gel yanıma gel. Gel gel yanıma. <laughs> Uçağa doğru gidiyoruz.
Kanka ben de video çekeceğim.
Tamam Enes. Evet, uçağa doğru gidiyoruz.
Country.
<laughs> Arkadaş. <laughs> Devam. Evet, sıra sende, al telefonu eline. Yap bir şeyler.
Merhabalar. Barış.
Business class. <laughs>
<laughs> Barış'ın Barış'ın business class'ı bu işte. <laughs>
Aynen.
Kanka bir şeyler de senin kanalın.
Ne diyoruz burada?
Arkaya çevir.
Arkadaşlar uyuduk, uykumuzu aldık. Ne gitti?
Hadi.
Yemin ederim.
Nasıl?
Ne oldu?
Mesajı gidiyor muyuz?
Hadi ya.
Ben biliyorum sensin
Uçaktaki internette bir sıkıntı vardı da o düzeldi. Ona seviniyorlar.
Şöyle bir şey çıktı. Bir şey yapmamıza gerek yok değil mi?
Var. Şey, Tarayıcıda yapıştırıyorsun.
Tarayıcıya mı gidip şimdi?
Enes nasıl gidiyor?
Ha? Çok yorucu.
Şimdi business class'tayız da yine business class'ta da olsa gör.
Aynen.
Gamze, sen el sallamak ister misin? Sana yine ışık vuruyor herhalde. Şurayı kapatsak yok. Gözükmüyor o ışıkların yolu.
Lütfen emniyet kemerlerinizi bağlayın ve ayarlayın.
Arkadaşlar şimdi indik. Fransa'dayız. Burada bir aktarmamız olacak. Burada bir dört saat ben bekleyeceğim.
sekiz saat.
Evet. sekiz saat Gamze ile karşılaştık. O da farklı bir yere uçuyor. Atlanta'ya.
Atlanta'ya
O biraz daha fazla bekleyecek herhalde.
Yok.
Yok, sen de dört saat.
On buçukta işte.
on buçuk saat.
Senden bir tık daha.
Evet, Gamze Atlanta'ya mı gidiyordun?
Evet, Atlanta'ya gidiyorum.
O Atlanta'ya uçacak. O da dört saat bekleyecek. Ben de dört saat bekleyeceğim.
Sonra ben bir daha uçacağım.
Sonra o iki aktarmalı onun. Bizim tek aktarma Amerika'ya direkt.
Biz bu taraftan gideceğiz kanka.
Biz buradan mı? Buradan gidiyoruz. Hadi gidelim. Kanka sen nereye?
Denver.
Denver'a gidiyor. Türkler her yerde. Şu an diğer uçuşumuzun saatine bakıyoruz. Ama where are you going?
Yeah. You have to follow her, right?
Şimdi arkadaşlar evet, kültür şokunun ilkini geçirmiş bulunuyoruz. Ee, ne geçirdik kültür şoku olarak şu an?
Kanka, taharet musluğu yok.
Evet.
Tuvaletimizi yapamıyoruz.
Enes bir şok geçirdi. <laughs> Bir yolunu bulacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Aynen. Gösterelim mi?
Evet. Arkadaşlar bizim ee, Fransa aktarmalı gidiyoruz biz Amerika'ya. Tabii ki e, Amerika'daki farklı eyaletlere giden insanlar da vardı. Onlar da Fransa aktarmalı geliyordu. Uçakta birçok kişiyle tanıştık. Birçok Türk arkadaşımızla. Onların da yaşı bizim gibi gençti. Ee, çoğunun ilk yolculuğu, çoğunun e, hepsinin ilk yolculuğuydu.
Aynen. Çoğunun hepsinin de.
<laughs> Çoğunun ilk yolculuğuydu bizim gibi. Onlarla veda ettik şu an çünkü e, biz farklı bir eyalete gidiyoruz. Onlar farklı bir eyalete gidiyor. Bizim eyaletlerimiz farklı. Bakalım e, kimlerle tanışacağız başka?
Kanka burada ya. Kanka baksana. Kamerayı çevirsene.
Kamerayı çevir.
Uyuyacağız burada galiba.
Burada şöyle yerler yapmışlar. Evet, priz var. Da, telefonu nasıl şarj edeceğiz? Türk, aa Türk, Türk prizi kanka. Ha? Türk prizi.
Türk prizi.
Türk prizi.
Oh my gosh.
No.
For your safety, you are kindly reminded to hold on to the handrail.
Arkadaşlar bizim Fransa'da bulunduğumuz e, havalimanı ciddi anlamda çok büyük. Şu an havalimanı içinden e, Amerika uçuşunu yapacağımız diğer kapıya metro ile geçiyoruz.
Metro.
Kültür şokundaki ikinci. Var mı? İnternet var, Wi-Fi var. Havalimanının orada bulup bağlanırız. Arkadaşlar e, uçakta biriyle tanıştık.
She'll find us, don't worry. Adı Ashley.
Adı Ashley. Buradan Ashley'e sesleniyorum.
Zalim Ashley bizi bırakıp nereye gitti?
Ashley, duy bizi zalim Ashley.
<laughs>
Bize uçakta dedi ki biz yani sizin gittiğiniz eyalette yaşıyorum. Ee, hani beraber gideriz, beni takip edin, ben size yardımcı olurum dedi. Biz uçaktan bir indik, Fransa'dayız. Ashley ortadan kayboldu. Ashley'i bulamıyoruz. E şimdi illa terminalde seni yakalayacağız Ashley. <laughs> Var mı Ashley'e demek istediğim bir şey?
Ashley peşindeyiz.
Şu an Ashley'i arıyoruz. Terminaldeyiz. Hani öyle bizi bırakıp kaçamazsın Ashley. <laughs> Bulacağız seni. <laughs> Arkadaşlar eee, biraz önce yemeklerimizi dağıttılar. Yemeklerimizi yedik. Eee, gösterdiğim gibi yemeklerde tavuk yemeğim vardı, pilav vardı, bir salata tarzı bir şey vermiştiler. Yanında dondurmamızı vermiştiler. Yemek sıcacıktı, dondurma da buz gibiydi. Eee, bu yönden çok iyiydi. Şu an güneş vuruyor. Yüzüme şöyle durayım. Yemeğimizi yedik. Ardından eee, içecek için geldiler. İçecek seçenekleri çok fazla. Alkolden kahveye kadar her şey var. Ben eee soft içecek Sprite'ımı aldım. Bu bana yeter. Aslında ilk başta kahve aldım. Kahve istediğim gibi olmadı. Tadını beğenmedim. Soğuk hem de. Geri değiştirmek istedim. Hemen değiştirdiler. Şu an gidiyoruz. Eee on saatlik uçuşum kaldı Amerika'ya. iki saat geçti. Bir sekiz saat daha kaldı. Ondan sonra Amerika'ya varmış olacağım. Burada tekim. Hiçbir Türk arkadaşım yok yanımda. Hiç kimseyi bulamadım. Uçak bildiğiniz hep eee, farklı ülkelerden insanlarla dolu. Sağlık olsun. Yanımda da bir eee, farklı ülkeden biri var. O da anlaşıyoruz. Onunla da iyi gidiyor. Hiçbir problem yok. Arkadaşlar şu an indim. Amerika'dayım. Eee bavulumu bekliyorum. Bakayım. Evet. This, this is my baggage. <laughs> Buldum bavulumu. Hem bavulumu buldum hem Alişa'yı buldum. Alişa. Kayıp Alişa burada. <laughs> Bizim kayıp. Evet. Şimdi kalacağım otele doğru geçiyorum.
Arkadaşlar merhabalar. Havalimanından kalacağım otele gelmiş bulunmaktayım. Şu an otelin önündeyim. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince Amerika'daki yaşamı çekip bu kanala yüklemiş olacağım. Kanala abone olursanız videolardan haberdar olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa da yorumda belirtirseniz cevap alabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.